Her sabah Fahriye'yi yanı başında görmek nasıl bir duygu Burak?
Abi şimdi yani ne diyeyim? Tek bir şey söyleyeyim o zaman.
Ya ne demek ne, ne demek yani?
Yani tarifsiz güzel.
Biz gençliğimizde sevdiğimiz kızın fotoğrafını cüzdanımızın en gizli yerinde taşırdık. Kimseler görmesin diye. Şimdi bakıyorum da gençlere, sevdiklerini paylaşır olmuşlar her yerde.
Ben sensiz yaşayamam ki. Yaşayamam ki ben sensiz. Beni de götür o zaman.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum. Seni son nefesime kadar seveceğim.
Ne yangınlar gördüm yine yanım.
Bilmeni isterim ki hapse de girsen, otuz yıl eve dönmesen de, sen hayatta olduğun müddetçe, nefes alıp verdiğin müddetçe ben seni bekleyeceğim.
Sen de benim kadar kolay silemezsin. Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim.
Hep beraber gülemiyoruz. Beraber ağlayalım.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.